CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda oldukça fazla önemli gelişme yaşandı ve pek çok gelişmeyle birlikte Ocak ayının sonuna geldik. iki bin yirmi dört nasıl gelecek, nasıl başlayacak derken Ocak ayını bitiriyoruz bile. Ama bu gelişmeleri değerlendirmeden ve Şubat beklentilerine geçmeden önce Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Piyasayla uğraşıyoruz, inişler, çıkışlar. Takipteyiz. Ee, şimdi tabii önce bir E T F'lere bakalım istiyoruz. Çünkü yıllardır sürüncemede kalan, onaylanacak mı, onaylanmayacak mı sorularını defalarca sorduğumuz Spot Bitcoin E T F'leri on, e, Ocak'ta onaylandı. Ama asıl soru şu anda bu E T F onayla, onayları beklentileri karşıladı mı? E T F'lerde bundan sonraki süreçte bizi bekleyen şeyler neler? Ee, Fatih, Spot Bitcoin E T F'lerinde son duruma bir bakalım mı?
İlk gün canlı yayın yapmıştık. Ee, tarihi bir gündü.
Evet.
Çünkü uzun süredir de beklenen bir şeydi aslında. E T F onaylarından sonra beklenen ikinci büyük şey e, Grayscale Bitcoin Trust'lerdeki devasa satışlardı. Bu ayki E T F onayının ardından gelen e, spot satışlarla birlikte piyasaları sarstı bu. Yani hem e, Grayscale'ın Bitcoin Trust'ünün E T F'e dönüşen Trust'ten devasa bir çıkış vardı. Hem de E T F onayının ertesi günü kırk dokuz bin dolara gördükten sonra fiyat spot piyasalarda beş milyar doların üzerinde net satış oldu. E, bu da tabii fiyatı önemli ölçüde düşürdü. Bir e, haberi sat vakası tetiklenmiş oldu zorlu bir şekilde. Normal şey, normal şartlarda E T F onayının bir haberi sat vakasına dönüşmemesi bekleniyor. Çünkü orta ve uzun vadede sürekli girişlerle e, beklenti kurumsal rezervlerin büyüyeceği yönündeydi. Nitekim öyle de oldu. E, Grayscale'ın E T F'inden büyük çıkışlar yaşansa da e, diğer E T F'lere girişler onun çok üzerindeydi. E, sekiz yüz milyon doların üzerine net giriş gördük. E, Grayscale rezervleri on iki günde beş virgül iki milyar dolarlık bir çıkış gördü, düşüş yaşadı. Toplam varlık miktarı ise yirmi bir virgül iki milyar dolara geriledi. E, bu Grayscale çıkışlarının neden bu kadar büyük bir düşüşü tetiklediğini anlamamız için aslında Grayscale'in elinde yirmi altı milyar doların üzerinde Bitcoin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu yirmi bir virgül iki milyar dolara düştü ve durdu. Yani günden güne zayıflayan bir çıkış görmeye başladık. Aynı dönemde BlackRock ve Fidelity'nin E T F'leri dört buçuk milyar dolar giriş gördü ve e, Grayscale hariç, yani Grayscale dışarıda tutup diğer E T F'lere baktığımızda e, BlackRock, Fidelity, diğerleri tüm spot Bitcoin E T F ihraççılarının toplam rezervi altı buçuk milyar dolara ulaştı. Yani Grayscale tarafındaki çıkışlara, beş virgül iki milyar dolarlık çıkışa rağmen e, E T F'lere girişler e, çok daha büyüktü. Net giriş vardı. Bu da son derece önemliydi.
Bitcoin fiyatının otuz sekiz bin beş yüz dolardan toparlanmasının temel nedenlerinden biri de aslında buydu. Günden güne Grayscale çıkışları zayıfladı. Bu zayıfladıkça artık bu yirmi milyar doların hepsi satılmayacak veya hepsi diğer E T F'lere dağılmayacak, e, görüşü olgunlaşmaya başladı. Diğer E T F'lerde de girişler sürdüğünden, e, demin de söylediğim gibi yirmi milyar dolarlık potansiyel satış riski ortadan kalkmış oldu. E, bu şu anda halihazırda kripto paralar için son derece önemli bir gelişme. Bardağın dolu tarafından bakarsak son, e, piyasadaki dalgalanmaya rağmen, e, Fidelity ve BlackRock diğer E T F ihraççılarının, e, rezervleri günden güne büyüyor. Bu büyüme madencilerin günlük dokuz yüz Bitcoin ihracına karşılık, e, aşağı yukarı on kat civarında. Bu, e, eğer Nisan ayındaki Bitcoin Blok ödül yarılanmasına kadar veya ondan sonraki dönemde de mevcut şekilde bu talep devam ederse, e, yeni, yeni, e, Bitcoin arz ihracının, yani madencilerin çıkardığı Bitcoin'in yaklaşık yirmi katı civarında bir, e, günlük talep oluşmuş olacak. Bu da tabii arz kıtlığına yol açacağından, e, piyasalarda yükseliş için önemli bir fiyat katalizörü olacak. Yani bu yıl için hedeflenen şey tam olarak bu. E T F'lere belli seviyede girişlerin düzenli biçimde devam etmesi, blok ödül yarılanması ile birlikte yeni ihraç edilen arzın yarı yarıya düşmesiyle, e, bu talebin yeni bir hikaye oluşturması bekleniyor. Ayrıca, e, MicroStrategy, işte diğer ihraççılar, işte Tether mesela gelirin yüzde on beşi kadarıyla Bitcoin oluyor. Tüm bunları, e, dahil etmediğimiz şartlarda sadece iki ihraççının bile, e, günlük, e, Bitcoin arzının, yeni arzının, e, on katı, halving sonrası yirmi katı, e, bir talep oluşturacak olması fiyat için önemli. E, bu da bizim zaten geçen seneden beri uzun süredir söylediğimiz bir şey. Önümüz bu yüzden açık. E, tünelin sonundan çıktık artık. E, zor günler geride kaldı.
Zaten <clears throat> bu E T F onaylarından önce de sürekli söylüyorduk ya, üç tane önemli gelişmeye bakıyoruz önümüzdeki yıl, hani temel bazda. Diğerleri de tabii ki çok önemli gelişmeler de olabilir. Hatta bizim beklemediğimiz şeyler de olabilir. İşte bir tanesi Bitcoin E T F onaylarıydı, geldi. Şimdi Nisan'da e, yarılanmayı bekliyoruz. Bir de bakalım F E D neler diyecek. E, F Ed'in söyledikleri de oldukça önemli. Çünkü F E D'in e, faiz kararları piyasayı çok etkiliyor. Eğer beklediğimiz gibi kararlar ve açıklamalar gelirse bu üçü birleştiğinde gerçekten iki bin yirmi dört güzel bir yıl olacak. Senin söylediğin gibi e, tünelin sonundaki ışığı artık gördük. Net olarak görüyoruz yani. İyi gelişmeler bizi bekliyor. F E D demişken, şimdi yaptığı açıklamalar, attığı adımlar, gerçekleştirdiği toplantılar kripto para piyasasını artık yakından etkiliyor. Ee, ve bugün de önemli açıklamalar bekliyoruz aslında. Fatih, F E D'in bugünkü toplantısı ve beklentiler konusundan bahsedebilir miyiz biraz? Kripto para birimlerini neler bekliyor?
Tabii. Ee, her FED toplantısından önce olduğu gibi bugün de Bitcoin bir miktar zayıflık gösteriyor. kırk üç bin doları tekrar kaybetti. Ee, aslında yatırımcılar son iki yıldır aşağı yukarı bu makro cephedeki gelişmelerin piyasalar üzerindeki etkisini çok net bir şekilde hissediyor. Bunu artık bir refleks haline getirdi ve özellikle FED toplantılarından önce büyük değişimlere, e, değişimler yaşanabileceği endişesinden dolayı, volatilite endişesinden dolayı risk iştahı zayıflıyor ve daha çok, e, işte kar satışları, nakitte bekleme gibi bir durum söz konusu oluyor. Bu eğilim artık kalıplaştı gibi diyebiliriz. Ve faizler, e, beklenen ölçüde düşüş yaşayana kadar da bu böyle devam edecek. Yani yine bir FED aksi, FED günü, yine bir, e, düşüş günü diyebiliriz. Tabii, e, iki yönlü volatilite oluyor. İşte karardan sonra belki yukarı yönlü iğneler, belki tam tersi daha fazla düşüş gibi bir şey göreceğiz. Bu sürprizlere gebe. Fakat, e, bizim kesin olarak bildiğimiz bir şey var. Fed Watch verilerine göre bugün bir herhangi bir faiz artırımı yapılmayacak. Faizler sabit bırakılacak. Herhangi bir indirim de yapılmayacak. Son iki yıldır, e, gözümüzü üzerine diktiğimiz şey bu aslında. Fed Watch verileri. Yani piyasa ne bekliyor faizlerle alakalı toplantı, toplantının kararıyla ilgili. Bu yatırımcıların, piyasaların güncel faiz beklentisini yansıtıyor. Önceki toplantılardan hatırladığımız gündüzünde neyse akşamında da Fed onu açıklıyordu. Çok büyük bir sürpriz olmuyordu. E, bu da bugün yüzde doksanın üzerinde faizlerin sabit bırakılacağı yönünde bir görüş beyan ediyor. Geçtiğimiz yılın son çeyreğinde artık hatırlarsan faiz tavanının ilan edildiğini, yani gayri resmi bir şekilde bunun ilan edildiğini söylemiştik. Artırımlar ara verildiği için altı dokuz ay içinde, e, indirimlere başlanabileceğinden bahsediyorduk. Şimdi piyasalar ilk faiz indirimi için, e, Mart ayına, e, Mart ayına yüzde elli ihtimal veriyor. Fakat Fed, e, yapışkan enflasyon, işte yüzde iki enflasyon mücadelesinde bu kadar erken ulaşıp ulaşamayacağına dair endişeler, e, bunun dışında istihdam tarafındaki nispeten güçlü veriler derken, e, çok hızlı bir faiz indirim senaryosu öngörmüyor. Biz muhtemelen bu toplantıda da yine böyle bir, böyle bu tarz şeyler duyacağız. Çünkü piyasa beklentisi yüz elli baz puan indirime fiyatlarken biz Fed aşağı yukarı ortalama yetmiş beş baz puan, yani üç toplantıda yirmi beşer baz puan, e, bunlar da son toplantılara doğru olacağı tahmin ediliyor. Böyle bir projeksiyon sunuyor. E, en iyi ihtimalle, e, bir Mayıs toplantısında e, Fed'in faiz indireceğini göreceğiz. Bu da aşağı yukarı faiz artırımına ara verilmesinin üzerinden dokuz ay geçtikten sonraya denk geliyor. Eğer verilerde normal değişimler olmazsa Fed için en erken faiz indirimi muhtemelen Mayıs ayında olacak. Piyasa beklentisi halen dediğim gibi yetmiş beş baz puanın çok üzerinde. Bu iyimserliğin bir noktada sert biçimde kırılması, mesela iki bin yirmi bir, iki, şey iki bin yirmi ikiden hatırlarsak bunu, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçte de benzer süreçler yaşadık. Piyasa aşırı iyimserliğe kapıldığı noktada Fed, e, öyle şeyler söylüyor, Powell öyle açıklamalar yapıyor ki kestirip atıyor ve aşırı iyimserliği oradaki köpüğü temizliyor. Şimdi burada da yüzde yüzün yüzde yüz civarında, yani beklenen, e, Fed'in beklediğiyle piyasanın beklediği arasında böyle bir fark var. Fed buradaki köpüğü almak için bazı açıklamalar yapabilir. Bu açıklamaların bu toplantıda olacağını tahmin etmiyorum. Belki Mart toplantısında böyle bir, e, böyle bir adım atabilir, e, böyle açıklamalar yapabilir. Ama, e, bunu yaptığı noktada piyasadaki aşırı iyimserliğin baltalanmasıyla risk piyasasında bir nebze sarsılma olabilir. Bu da halving öncesine denk geliyor. Belki bir düzeltme yaş-, yaşayacaksak bu onun tetikleyicisi olabilir. E, bugünkü toplantıdan beklenti genel çerçevede bu. Çekirdek enflasyon yüzde altının üzerinden istikrarlı biçimde yüzde üç virgül dokuz civarına düştü. İşte ortalama saatlik kazançlarda anormal artışlar görmüyoruz. Yatay seyrediyor. İşsizlik oranı, e, dördü bir türlü aşamıyor ama buna da yakın. E, işte enflasyonu dengelemek için Fed aslında her şeyi yolunda devam ettiriyor. Rayında, e, süreci ilerletiyor ki bilanço azaltımı vesaire diğer, e, destekleyici önlemlerle de, e, enflasyonla mücadelesini sürdürüyor. Bu toplantının nispeten daha böyle, e, sakin geçmesi, işte beklenti dahilinde açıklamalar yapılması, işte piyasanın izleneceği, gelen verilere göre duruma bakılacağı gibi şeylerin olması bekleniyor. E, Şubat ayında da, e, gelecek verilere bağlı olarak sonraki toplantıya dair görünümü, e, şekillendirecek şeyler bunlar. E, gelecek verilere bağlı olarak piyasalar ona göre yolunu çizecektir. Örneğin iki Şubat tarihinde, e, istihdamla alakalı tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri gelecek. Bunlar çok önemli. İşte sonrasında ekonomiye dair diğer veriler gelecek. Bunları yakından takip ediyor olacağız. E, bugünün en büyük sürprizi, e, Fed'in bu bahsettiğim köpüklenmeyi erkenden alma çabasına girmesi, Powell'ın bu yönde açıklamalar yapması olur ki bu da bunun için erken gibi görünüyor. E, onun dışında, e, normal, nispeten sakin, e, bir değerlendirme toplantısı olması bekleniyor.
Çok teşekkür ederim Fatih. Zaten sen daha önce de bahsetmiştin. E, faiz artırımlarından sonra faizlerin düşürülmesi için altı ila dokuz aylık bir süreci genel itibariyle benimsiyor F E D diye. O yüzden çok da beklenmedik gelişmeler değil. Yani şu anda bu şekilde ilerliyor olmamız. Ama bir de e, şu tarafımız var bizim, dava süreçlerimiz. Yani e, son olarak da devam eden dava süreçlerine de bir bakalım istiyoruz. Yıllardır devam eden bir Ripple davamız var. Artık <laughs> kangrene döndü. Biz de bitsin istiyoruz. Bir an önce sonuçlansın istiyoruz. Ve son zamanlarda sürekli söz ettiğimiz, sürekli bahsettiğimiz Coinbase ve Binance davaları var. Ee, bütün bu davalar şu an gündemi gerçekten çok meşgul ediyor. Çünkü çıkacak kararlar kripto para piyasasında da emsal teşkil edebilecek durumda. Ee, Fatih, bu dava süreçlerinde de son durumlara bir bakalım mı? Piyasa nasıl etkileniyor?
Tabii. Ee, şimdi bu davalar kriptonun olmazsa olmazı artık. Ee, sürekli de işte manşetlerden de düşmeyen şeyler. Ee, geçtiğimiz günlerde de duruşmalar yapıldı. Bunları yine son dakika olarak CoinTürk'ten paylaştık. Ee, burada yatırımcıların bilmesi gereken önemli şey aslında şu: tüm bu üç davanın da tüm altcoin'leri etkileme potansiyeli. Ee, nasıl diyeyim? Burada ciddi bir volatilite tetikleyicisi var aslında. Bu davaların sonucuna göre çok büyük bir volatilite artışı yaşayacağız. Bu borsaların yaşayacağı sorunlardan farklı olarak e, altcoin'lere genel olarak e, S E C'in müdahalesinin meşrulaştırılıp meşrulaştırılamayacağıyla alakalı bir durum bu. S E C halihazırda Haziran başında açılan bu davalarda çok sayıda major altcoin'i menkul kıymet olarak etiketledi. Peki bunu nasıl yaptı? E, defalarca konuştuğumuz üzere bir test var. Howey test var. Bu test bir varlığın, ürünün işte menkul kıymet yatırım sözleşmesi olup olmadığını belirliyor. E, ve bu geçtiğimiz günlerdeki duruşmalardaki ana konular da buydu. Yani ana odak noktası buydu aslında. Özellikle Coinbase davasının yargıcı mevcut belirsizliğin şirketleri ve yatırımcıları tehdit edebileceğinden e, bu, bu doğrultudaki endişelerden bahsetti. Çünkü bu test doksan yıllık ve e, çok eski, çok köklü bir geçmişe sahip ve kripto paralar yepyeni bir varlık türü. Yani onu e, mevcut varlık türlerine mi dahil edelim yoksa yeni bir varlık türü olarak mı tanımlayalım diye devletler bunu tartışırken e, atıyorum bir portakal bahçesi ortaklığıyla kripto paraları aynı sınıfta değerlendirmenin, bunu ele almanın e, çok mümkün olup olmadığını da yargıçlar sorguluyor. Ve hatta e, Bu amicus özetlerinde bir görüşe alın, alıntı, atıfta bulundu yargıç. Şöyle dedi, işte doksan yıldır bizim kurallarımız çok güzel çalıştı. E, yatırımcıyı bu noktada korudu. Bu yatırım sözleşmesi, işte menkul kıymet olarak tanımlanması vesaire hususunda. Ama artık yeni bir şeyle, yani tırnak içinde yeni bir şeyle karşı karşıyayız ve e, buna göre bir e, muamele gerekiyor. Yani kripto paraları gerçekten yeni bir şey olarak görüp doksan yıllık kurallar yerine ona özgü, ona uygun, onu tanımlayabilecek ve yatırımcıyı koruyabilecek kuralların oluşturulması gerektiğini söyledi. Fakat S E C e, bu noktada mevcut kuralların e, normal şirketler için geçerli olduğu gibi işte kripto para şirketleri, organizasyonlar için de geçerli olması gerektiğini savundu. E, ya şöyle bir şey var aslında. E, menkul kıymet olması için bir varlığın örneğin e, taraflarla yapılan ve kar beklentisini gösteren bir yatırım sözleşmesi, anlaşması gibi bir şey olması gerekiyor. Şimdi Ripple davasındaki özet kararda da bunu gördük. Şimdi kurumsal yatırımcılarla yapılan satışlarda, onlara token satışlarında e, bu nispeten sağlanıyor. Fakat e, borsalardaki satışlarda, yani ikinci el piyasalarda yatırımcılarla böyle bir anlaşmaya girilmiyor. S E C bu anlaşmanın e, gözle görülmeyen psikolojik bir şey olduğunu savunuyor ama mahkemeler borsalardaki altcoin satışlarının menkul kıymet tanımına e, uyup uymadığı konusunda şüpheye, şüpheyle yaklaşıyor. Yani bu hem Binance davasında hem Coinbase davasındaki duruşmalarda gördüğümüz bir şeydi daha yakın zamanda. E, o halde S E C e, borsalara kayıtsız menkul kıymet satışına aracılık etmekten nasıl dava açabiliyor? Şimdi yargıçlar öyle noktaya geldi ki e, Coinbase, Binance avukatlarının yetersiz kaldığı yerde S E C avukatlarını köşeye sıkıştıracak hale geldi. Çünkü onlara da çok mantıksız geliyor bu durum. E, bu da yani daha ilk duruşmadan e, <clears throat> ben Grayscale davasında hatırlıyorum. O zaman da aynı şeyi söylemiştim. Ya bu ilk duruşmadan büyük ölçüde belli oldu. S E C burada bu argümanı savunamayacak. Burada yargıcı ikna edemeyecek. E, Grayscale'in e, vadeli E T F onayı verirken spot E T F onayı verilmemesini mantıklı bir e, zeminini oluşturamadığı için bu davayı kaybedecek muhtemelen demiştim. Yine aynı şeyi söylüyorum. Burada da S E C e, altcoin'lerin menkul kıymet tanımına nasıl genel çerçevede oturtulduğunu açıklayamayacağı için e, muhtemelen bu davaları da kaybedecek. Bu noktada kaybedecek. Yani borsaların e, müşterilere kayıtsız menkul kıymet satışı yaptığı, buna aracılık ettiği hususunda açtığı davaları kaybedecek. E, bu da altcoin'ler için muhtemelen çok iyi bir fiyat katalizörü olacak. E, bunun dışında işte Binance davasında müşteri varlıklarının e, ş-, ş-, B A M Trading vesaire, Binance'ın, Binance U S'in yan şirketleriyle karıştırıldığı vesaire alakalı e, bazı araştırmalar var. Onlara da değindi. İşte burada geri yeterli kanıt oluşturulamaması vesaire hususlarına da değinildi. Ama Kasım sonunda e, Adalet Bakanlığı işte C F T C yetkilileri demişti ki Binance müşteri varlıklarını kendi varlıklarıyla karıştırmıyor. E, bu açıdan da baktığımızda Binance'ın buradan da bir yara almama ihtimali yüksek görünüyor. Çünkü e, A B D Adalet Bakanlığı çok yıllı bir soruşturma yürüttü. Bunun sonucu olarak bunu söyleyebiliyorlar. E, yani bu davalar beklenen ölçüde piyasaları olumsuz etkilemeyecek. Hatta e, altcoin'lerin lehine çıkacak muhtemelen kararla birlikte çok iyi bir fiyat katalizörü olabilecek gibi görünüyor. Ripple'a kısaca değinirsek, şimdi Ripple yıllardır e, süren işte davalar, yıllardır artan dolaşım arzı ile birlikte uzun süre hold eden yatırımcının zararına bir varlığa dönüştü. E, ya öyle ki bugün mesela iki bin yirmi bir yılındaki boğa piyasasının zirvesindeki piyasa değerine, yani boğadaki piyasa değerine ulaşsa, mesela yetmiş milyar dolara ulaşsa, hatta yüz milyar dolara ulaşsa piyasa değeri bakımından ulaşacağı fiyat bir virgül üç dolar. Yani dolaşım arzı o kadar hızlı artıyor ki son iki yıldaki artış, e, piyasa değeri A T H seviyesine bile gelse fiyatı yine üç doların üzerine çıkartamıyor. Şimdi bunu anlamak önemli. İkinci husus, diğer tarafta mahkeme süreci devam ediyor. Böyle bu tarafta önemli bir gelişme olmadı ama Spot E T F, e, Spot X R P E T F dedikoduları artık tamamen ortadan kalktı. Çünkü BlackRock bunu yalanladı. İşte, e, hala, hala hazırda işte devam eden soruşturma, dava, e, bundan sonra oluş başlayacak toplu temyiz, e, toplu temyiz süreci vesaire derken zaten kimse böyle bir şey cesaret edemez. Cesaret etse de hangi yatırımcı böyle bir riski, e, alıp gidip işte X R P E T F'i alsın ki şu anda, e, yüz milyarlarca dolarlık spot Bitcoin E T F talebi bile yokken X R P için neden böyle bir talep olsun? E, bu açıdan baktığımızda özetle dava bitmiş değil. E, toplu temyiz süreci başlayacak. İyimser senaryoda bir yıl içinde de onun bitmesi beklenir. O halde iki bin yirmi dört yılında X R P için çok iyi bir, e, performans görmeyebiliriz diyebiliriz. Tabii kripto paralar her zaman dediğimiz gibi sürprizlerle dolu. Yarın çıkar bambaşka bir şey olur. X R P arzının yarısını yakar. Atıyorum yüzde seksenini yakar. Fiyat bir bakarsın on dolar olmuş, yirmi dolar olmuş.
Ama bir de normaller var. Normal şartlarda oluşabilecek şeyler var. E, bunların da aklımızın bir kenarında tutmamız lazım.
Hem normal şartları akılda tutmak lazım hem de söylediğin gibi kripto paraların arzını, dolaşımdaki arzını vesaireyi e, bakarak adımlar atmak lazım. Yani bir kripto para herhangi bir fiyata ulaştığında o piyasa değerini kaldırabilir mi? O piyasa değerine ulaşabilir mi? Biraz da buna bakmak lazım. Bunu her seferinde dile getiriyoruz aslında. Özellikle altını çizdiğimiz bir nokta bu bizim. Ee, güzel piyasa değerlendirmesi oldu Fatih. Ağzına sağlık. Bakalım Şubat'ta bizi neler bekliyor? Çünkü Şubat'ta da e, beklediğimiz gelişmeler var. Onların değerlendirmelerini de videolarımızda yapacağız. Ağzına sağlık diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.